Selam. Ee, uzun süredir hiçbir şey paylaşmıyorum ama en son buraya gelmiştim İstanbul'a ve orada kapatmıştım vlogu. Şu an bir aydır İstanbul'dayım. Neler neler yaptım? Ee, şöyle yoğun bir şekilde çalışıyorum. Haftanın beş günü çalışıyorum. O yüzden vlog çekmeye yani çok vaktim yok ve açıkçası Instagram'da daha aktifim. Ben bunu keşfettim kendimde. Yani günlük ve aktif olarak story, yani story çekip atmayı daha çok seviyorum. İşte bir şeyler çekeyim, reels olsun, yani gittiğim yerler, mekanlar, böyle sürekli aktif olmayı daha çok seviyorum. O yüzden hani vlog çekeceğim zamanlar, yani evet vlog çekmeyi de seviyorum aslında. Çünkü böyle yani her şeyi bitirdikten sonra ve bu vlogu mesela bir araya getirdikten sonra izlemesi çok keyifli oluyor. Benim için de, yani benim için, ya kendim için yapıyorum zaten bunu. Çünkü geriye baktığımda bu bir anı olarak kalıyor bende ve bu benim hoşuma gidiyor. Ailem izliyor, arkadaşlarım, işte yakın, işte tanıdıklar, herkes yani izliyor ve bu benim hoşuma gidiyor. Ama e, tabii vlog çekmek de biraz daha zahmetli bir iş. Çünkü sürekli işte tekrar e, işte yok bunu beğenmedim, yok şunu kapat falan ve ben her şeyi böyle filtresiz bir şekilde çekmek istiyorum. Yani nasıl söylesem, bazı şeyleri yani doğal bir şekilde ve o an, yani mesela ben bunu hiç kesmeyeceğim. Yani böyle olduğu gibi bu vlogu çekeceğim. Yani bu benim hoşuma gidiyor ama tabii daha zahmetli ama e, her neyse vlog çekme kararı aldım. Bu hafta sonu vlog çekeceğim. Vloglayacağım. E, vloglu, vlog, vloglayacağım. Her neyse, siz de benimle e, bir hafta sonu geçireceksiniz. Florya'ya yolunuz düşerse kesinlikle kuaför Necmi'ye gelin, tamam mı? Kuaför Necmi. Ben hep buraya geliyorum ve çok memnun kalıyorum. Bak birinde saçlarını boyatıyor. Necmi abicim.
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
<laughs>
Çekimler çekimler.
Saçımdaki havlu düştü biliyor musun dışarıda otururken. Gülin Hanım çok güzelsiniz. Oy. Saçlarıma keratin bakımı yaptırıyorum. Çünkü saçlarıma iyi gelecekmiş. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. İlk defa yaptırıyorum. Ee, güzel olacağına eminim ya. Yani ne kadar kötü olabilir ki? En azından daha canlı ve daha parlak gözükecek. Ve Necmi... Aa, arkamdaki havlu düştü ya. Bir saniye.
If it's you and me, ay, it's what you need, ay.
I got it, I got it now. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bu arada yeni tırnaklarım da bu şekilde oldu. Kısa istemiştim. Bu kez kısa olmasını istedim. Çok hoşuma gitti. Tırnaklarımı da Bakırköy'de yaptırıyorum. Hatta bir ikinci vlogumda orayı da çekmiştim. Gülün sen de göstersene tırnaklarını. Gül'ün tırnakları da böyle oldu. O da kısa yaptırdı ve uçları pembe ve e, telefon kabı değil mi? <laughs> Benim telefon kabım da yeni arkadaşlar. Kap, biz e, tırnaklarımıza göre telefon kaplarımızı da değiştiriyoruz. Neden böyle kötü oldu? Hı.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kahve yapıyorum.
Evet. Sade Türk kahvesi. İçiyorum. Vlog çek. <laughs> Wow, kahve molası.
Saracağım şimdi.
Evet, kahve.
O dökülmüş.
Kahve dökülmüş biraz. <laughs>
Heh. Heh, şimdi oldu.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle şeyler almam gerekiyormuş.
Evet.
Ee, neyse bakalım. Ee, bin...
Zekai Bey'i de çek, Zekai Bey. O, o çok meşhurdur Zekai Bey.
Selam.
Her videoda varım ben. Merhabalar. Tabii, tabii.
Merhaba.
Her masada varsın abi.
<laughs>
Abi, güzel günlerde kullan.
Bay bay. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Bakayım sana. Wow. Şimdi kuaförden çıktık. Ee, A V M'ye gitmemiz gerekiyor. Akasya diye bir A V M var burada Anadolu yakasında. Ben orayı çok seviyorum. Orada her şeyi buluyorum. Oraya gideceğiz. Ya Türkiye'de A V M'ler gerçekten aşırı iyi ve aşırı güzel. Ben böyle yani İsveç'te gerçekten bu tarz A V M'ler yok. Bulamayız yani arkadaşlar. Gerçekten Türkiye bu konuda bayağı başarılı ve çok güzel.
Oo, Işıl hocam, yakıyorsunuz. Oo, süpersiniz. Hazır mısınız bu gece için? Tabii ki. Say hi to my vlog. Bakın, bakın. Oo, outfit check.
All the pretty girls walk like this, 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 this. Pretty girls walk like this, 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 this. All the pretty girls walk like big boss bitch. Pull up in the back, flood out my wrist with some ice.
Are y'all ready for this?
Günaydın arkadaşlar. Ben yine kuaföre gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Yani bana şöyle dediler. İki gün saçlarını yıkamayacaksın. Ertesi günü fön çektirmen gerekiyor. Ki bu bakım, ya bakım değil de bu keratin falan içinde galiba durması gerekiyormuş. Neyse şu an kuaföre yine gel. Ben ve kuaför maceraları devam ediyor. Ve saçlarımı asla kestirmek istemiyorum, görüyorsun. Böyle uzun saç. Uzun saç kullanmayı çok seviyorum. Şimdi eve gidiyoruz ve dışarısı çok soğuk. Ee, galiba haftaya Kuşadası'na gideceğim. Eve, yazlık evimize. Sonra zaten bayram falan geliyor. İsveç'e de dönme vakti yaklaşıyor arkadaşlar. Ailemin yanına gideceğim. Ama şu an tekrar eve bir dönüyorum. Çok soğuk.
Arkadaşlar waffle yemeye geldik. Bebekteyiz şu an. Ee, burada kumpir hazırlanıyor. Diğer tarafta da waffle. Buranın waffle'ı çok güzel. Ben çok seviyorum bunu. Vay. Ve çok tatlı bir yer.
İki tane amfi var.
Ben böyle seçtim. Bayağı karmaşa bir şey oldu ama. <laughs> Ne varsa aldım arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Gelin burada yiyin.
Doymadıysa bir daha gelin, bir daha doldurabiliyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yani bir kilo var yani.
Oh, bunu vloguma çekiyorum.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Kahve içmeye geldik şimdi.